Kliniğimizde sağlıklı çocuk izlemi yapıyoruz. Aynı zamanda bütün özel aşıları da uygulayabiliyoruz. Yine bunun dışında hasta çocukların tedavileri, takiplerini yapabiliyoruz. Yukarıda müşahede odamız var. Müşahede odamızda hastalarımıza serum takabiliyoruz. Yeri geldiğinde hava tedavileri uygulayabiliyoruz. Bunun dışında fonksiyonel tıp hekimi olduğum için kliniğimizde biyorezonans da uygulaması yapıyoruz. Biyorezonans aslında frekans tedavisi ve frekans tedavisiyle kronik hastalıklarda, obeziteden tutun da alerjik astıma kadar ya da otizme kadar, dikkat eksikliği, hiperaktiviteye kadar çok çeşitli alanlarda biyorezonans tedavisini uygulayabiliyoruz. Yine sigara bıraktırma konusunda hem ebeveynlerimize hem ergenlerimize destek olabiliyoruz. Bunun dışında yine bebek spa ünitemiz var. Bebek spa ünitemizde de bebeklerimize hem masaj tedavisi uyguluyoruz hem de jacuzzi'de onları rahatlatıyoruz. Bebeklerle çalışmak benim açımdan çok güzel bir duygu. Tabii ki bebekler sıkıntılarını, dertlerini söyleyemeyebiliyorlar. Fakat söyleyemeseler de biz onlarda gördüğümüz bir takım sinyaller, işaretlerle hastalıkların ne olabileceğini kestirebiliyoruz. Yine muayene esnasında saptadığımız bulgulara göre de var olan hastalıkla ilgili ipuçları yakalayabiliyoruz. Ancak bebekle çalışmak, çocuklarla çalışmak ayrı zevkli. Çünkü çocukların çoğu zaman akut hastalıkları oluyor ve bu akut hastalıklar tedavi edildiğinde nasıl hastalandıklarında gül gibi soluyorlarsa daha sonra açıyorlar tekrar. Bu da bizi hem de ebeveynleri çok mutlu ediyor. En sık yapılan hatalardan bir tanesi beslenmeyle ilgili hatalar yapılabiliyor. Özellikle ek gıdalara geçiş döneminde bazı hatalar yapılabiliyor. İşte ek gıdalara zamanından önce başlanılabiliyor. Ya da ek gıda verilirken bazen blenderdan geçirme dediğimiz tam püre kıvamında değil de pürüzsüz kıvamda beslenme yapılabiliyor. Beslenme dışında yapılan hatalardan bir tanesi yine mevsim geçişlerinde özellikle çocuklarımızı giydirme konusunda hatalar yapabiliyoruz. Bazen bebeklerimizi çok üşür düşüncesiyle çok fazla sarabiliyoruz. Bu da aslında fayda verelim derken bebeğimize zarar verebiliyor. Özellikle çocuk sağlığındaki önerim mutlaka annelerimizin belirli bir doktor takibinde çocuklarına izlemlemeleri. Çünkü belirli aylarla çocuklarımızı takip ettiğimizde hem motor mental gelişimleri hem kilo, boy, baş çevresi gelişimleri çok önemli ve bunların da aynı bir sabit doktor tarafından takip edilmesi büyük önem taşımakta. Yine çocuğumuzun özellikle gelişiminde beslenme konusuyla ilgili olarak da var olan doktorun önerileri çok önemli. Buna uyulması çok önemli. Belli bir yaştan sonra çünkü paketli gıda tüketimi, rafine şekerin fazla tüketimi sonucu çocuklarımızda obezite görebiliyoruz. En sık beslenme hataları yapıldığı için artık ergen çağlarda en sık gördüğümüz problemlerden bir tanesi obezite ve tansiyon yüksekliği. O yüzden annelere önerim mutlaka doktor takibinde beslenme konusunda yine ayrıca doktorlarına bu konuyu danışmaları.